Evet arkadaşlar, kılıfsız şöyle telefon var. Hemen kutusuna koyalım. Ne kadar çok koruyacak bakalım. Sağlamlık testi. Ay, iPhone 8 bu kadar kalın mı ne? Tamam. Bakalım hemen. İlk halini unutmayın. Ha ya kırık kırık telefon kullanıyorum. Bilmiyorum da. Neyse. Yok. Çizilme falan yok. Mesela bak hizasından düşün. Nereden kutusu? Biraz düşürdüm. Neyse. Allah. Tamam. Bu iPhone 8 ha söyleyeyim. Benim gariban telefon. Sağlamlık testi yaptığım telefon. Alo. Bak şuradan at. Yere atıyor. Tamam. Şimdi sonuna